Evet, devam ediyoruz dersimize. Şimdi kilogram ve gramı öğrendik. Ton ve miligramın da kullanıldığı yerleri bir gözden geçirip onları da öğreneceğiz. Ee, çocuklar, ton kilogramdan çok çok büyük ağırlıkları ölçmek için kullandığımız bir e, kütle birimi, kütle ölçme birimi. Yani kamyon, traktör, uçak, araba, tren gibi araçlar ve bu araçların taşıdığı yükleri ölçmek için tonu kullanıyoruz. Miligramsa gramdan çok küçük kütledeki e, birimleri ölçmek için kullandığımız e, bir birim. Mesela bir tane buğday tanesini hangi kütle birimi ile ölçeriz diye e, sorarsanız miligramla ölçebiliriz çocuklar. Sıralaması şöyle: miligram en küçüğü, gram büyüğü, kilogram daha büyük, ton en büyüğü olarak şekil olacak şekilde sıralayabiliyoruz. Hepsi birbirinin bin katı şeklinde çocuklar. Ton kısaca T ile gösterilir. Kütleleri bu e, bilgi kutusuydu. Kütleleri gramdan az olan katı maddeleri miligramla ifade edilir. İlaç kutusundaki haplar miligramla ifade edilir. Evinizde ilaç kutuları varsa bakın işte yirmi miligram, on miligram, beş miligram gibi e, ölçü birimleriyle ifade edilir. Çünkü küçük birimlerdir onlar. Gramla ölçemeyiz. Daha küçük bir birime ihtiyacımız var. O da miligram. E İşte bilimsel çalışmalarda, deneylerde, e, laboratuvarlarda miligramlar kullanılır yine aynı şekilde. Altın, gümüş gibi değerli madde, madenleri ölçerken yine miligramı kullanıyoruz çocuklar. Evet, kısaca M G ile gösteriliyor. Gram G ile gösteriyor, kilogram K G ile gösteriliyor, tonu da T ile gösteriyoruz çocuklar. bir gram bin miligram, yani bin miligram bir gram yapıyor. bir kilogram bin gram, bir ton da bir kilogram. Bakın bunların hepsi birbirinin bin katı çocuklar. Yani ton kilogramın bin katı, kilogram gramın bin katı, gram da miligramın bin katı olarak çalışmalarınızı yapacaksınız. Peki bu resimdekilere bakalım. Neyle ölçüyoruz? Büyük bir balinayı tonla ölçebiliriz çocuklar. To- balinalar kilogramla ölçülemeyecek kadar büyüklerdir. Bir kelebeği gramla ölçebiliriz. Daha küçük bir kelebekse miligramla da ölçebiliriz. Bir kuzuyu kilogramla ölçeriz çocuklar. Bir karıncayı gramla ölçerek bulamayız. Miligramla ölçmemiz gerekiyor.
Bir örnek yapalım. Bir yük gemisi yükü ile birlikte yüz doksan ton gelmektedir. Bu gemi yüz yirmi beş ton yük taşıyabilmektedir. Buna göre geminin boş kütlesi kaç tondur? Şimdi bir gemi tamamen yükle yüklenmiş. Gemi yüz yirmi beş ton yük taşıyormuş. Geminin kendi ağırlığı, yani boşkenki ağırlığı, biz buna dara diyorduk hatırlıyorsanız fen bilimleri dersinden. Onu bulmamızı istiyor. Hemen bulalım. E, darayı nasıl buluyorduk? Toplam kütle, yani yük varkenki kütlesi eksi ne kadar yük olduğu, yani yüz yirmi beş ton yük taşıyabiliyordu bu gemi. Acaba geminin ağırlığı ne kadar? Hemen buluyoruz. yüz doksandan yüz yirmi beşi çıkardık. Yani yüklü halinden yükü çıkardık. Yüksüz halini bulmuş olduk çocuklar. Doktora giden Ali'ye doktor günde bir tane yüz elli miligram ve bir tane beş yüz miligram olan haplardan içmesini söylemiştir. Ali on gün boyunca bu ilaçları kullanacaktır. onuncu günün sonunda Ali'nin kaç miligram içmiş, ilaç içmiş olacağını hesaplayalım. Şimdi bir tane yüz elli miligramlık, bir tane beş yüz miligramlık, yani günde toplam altı yüz elli miligramlık e, haplardan içecek. on gün boyunca içecek. altı yüz elli çarpı on ne yapıyor? altı bin beş yüz yapıyor. Miligram olarak sorduğu için miligram olarak hesaplayacağız. Bakalım. Evet, yüz elli ile beş yüzü topladık. Çünkü birer tane hap içiyor. Birisi yüz elli, biri altı yüz elli, birisi beş yüz. Toplamda altı yüz elli miligram oluyor. on gün boyunca içeceği için onunla da çarpıyoruz. altı bin beş yüz miligramı bulmuş oluyoruz. Evet, yine bir örnek var. Hangisini hangi kütle birimiyle ölçeriz diye. Evet, bir fili hangi kütleyle ölçebiliriz? Tabii ki de tonla ölçebiliriz. Bir yaprağı miligramla ölçebiliriz. Yine bir ilacı biraz önce söylediğimiz gibi miligramla ölçeriz. Evimize aldığımız kömürü ya da işte kalorifer sistemi için alınan kömürü apartmanımız için e, tonla ölçeriz çocuklar. Evet, kütle ölçü birimleri arasındaki ilişkiyle ilgili çalışmalar var burada. Birbirine dönüştürme diyoruz biz bunlara. Tonu kilograma çevirirken bin ile çarpıyoruz. Yani bin katı olduğu için yedi ton yedi bin kilogram, on üç ton on üç bin kilogram. bir ton iki yüz elli kilogramı nasıl şey yapıyoruz? bir ton bin kilogramdı. iki yüz elli de yanında var. bin iki yüz elli kilogram olarak buluyoruz çocuklar.
Kilogramı tona çevirirken bine bölüyoruz. beş bin kilogram, yani beş tane ton var demek burada. beş çarpı bin. yirmi bin kilogram yirmi tane bin, yani yirmi, yirmi ton. altı bin on beşte altı tane bin var, yani altı ton. Bir de yanında on beş kilogram var. altı ton on beş kilogram olarak bunu hesaplayabiliyoruz. Kütleleri kilogramdan daha küçük olan nesnelerin kütlelerini ifade etmek için gram kullanılıyor. Kilogramı grama çevirirken bin ile çarpıyoruz. sekiz kilogram sekiz bin gram, on beş kilogram on beş bin gram, iki kilogram otuz gramda şöyle yapıyoruz. iki tane bin gram, yanına otuz gram daha eklenmiş. Yani iki bin otuz gram olarak buluyoruz. Gramı kilograma çevirirken bine bölüyoruz. Tam tersi. dokuz bin gram, dokuz tane bin yani dokuz kilogram. otuz bin gram, otuz tane bin yani otuz kilogram. yedi bin dört yüz gramda da yedi tane bin var, yedi kilogram. dört yüz gram var. Yani yedi yüz yedi, yedi kilogram dört yüz gram olarak bulabiliyoruz. Gramdan daha küçük olanları da miligrama çeviriyoruz. Miligrama çevirirken gramı bin ile çarpıyoruz. altı gram altı bin miligram, kırk beş gram kırk beş bin miligram, üç gram altı yüz yirmi gram yani üç tane bin miligram, altı yüz yirmi miligram yani üç bin altı yüz yirmi miligram oluyor çocuklar. Tam tersini yapıyoruz. Miligramı grama çevirirken bine bölüyoruz. dört tane bin miligram dört gram, elli tane bin miligram elli gram, doksan tane bin miligram doksan gram, yanında da iki yüz on miligram var. doksan gram iki yüz on miligram yapıyor çocuklar. Evet, çalışma var yine, karşılaştırma. üç bin on kilogram aşağıdakilerden hangisinde olabilir? Biliyorsunuz bin kilogram bir tondu. üç bin kilogram üç bin ton. Yanında da on kilogram var. üç bin ton on kilogram olarak karşılaştırıyoruz. altı bin miligramı altı gram olarak çevirebiliriz. altı yüz kilogramı altı yüz bin gram olarak çevirebiliriz. yirmi beş bin gramı yirmi beş kilogram olarak çevirebiliriz. iki ton yüz elli kilogramı iki bin yüz elli kilogram olarak çevirebiliriz. beş bin yedi yüz on dört gramı beş kilogram yedi yüz on dört gram olarak çevirebiliriz çocuklar.